Gaflet uykusunda sararıp solar. Seni yazsam Zülfikar yetmez ki bin kağıt, sana yaksam Zülfikar yetmez ki bin ağıt. Seni yazsam Zülfikar yetmez ki bin kağıt, sana yaksam Zülfikar yetmez ki bin ağıt. Zülfikar, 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 Zülfikar. İnsan nefsine çekebilir misin ayar?
Yüreğine sağlık, sağ olasın.
Teşekkürler. Bu arada bu türkünün düzenlemesi sevgili Güray'a ait.
Evet,
Öyle mi?
Baştaki introda,
eline sağlık.
Ha, güzel güzel.
evet.
Yüreğine sağlık, sağ olsun. Evet Hasan abi, sen de mi
Aslında daha çok emeği geçen o.
eseri CD'den mi okuyacaksın yoksa canlı mı okuyacaksın?
Canlı okuyayım sonra CD yapalım.
Tamam, tabii ki, tabii ki, tabii.
Tamam. Oğul parçasını.
Dağlara taşlara düştüm izin ararım. Oğul oğul, gelen de geçen de seni sorarım. Ataş düştü narda yanarım. Neredesin oğul oğul? Aklımı zayda, gönlümü darda, gözümü yollarda, gözümü yollarda. Neredesin nerede? Öyle bir akşamdı canımı alıp gittiler. Oğul oğul, dalımı kolumu kırıp gittiler.
Hiç olur mu böyle gitmeler? Neredesin oğul oğul? Aklımız ayda, gönlümü darda, gözümün yolları da, gözümün yolları da, neredesin nerede? Aklımız ayda, gönlümü darda, gözümün yolları da, gözümün yolları da, neredesin nerede? Bu eser 3000 insan faili meçhul cinayetlere kurban gitti.
Yüreğine sağlık.
Onlara atfen yazdığım bir eser.
Evet. Güzel, kalemine sağlık.
Sağ olun.
Kalemine sağlık. Bizim yine şeye dönüyorum. Ali Kızıltuğ'un köyünde yol yapımında kamyonlar kum taşırken bir tavuğu çiğnemiş, tekerlerin üstünde geçmiş.
Eyvallah.
Tavuk yamyastı. Çocuk ayaklarında tutmuş, koşmuş. Bekleşen mi demiş. Bak demiş kamyonlar tavuğu ezdi. Yok lan demiş, bizim öyle yassı tavuk yok demiş.
<laughs> Muhteşem.
<laughs> Evet, kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz diyorum.
Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam ediyor.